Son günlerde yoğunlaşan çatışma ortamının sonucunda artan şehit haberleri Türkiye'yi derinden üzerken Adıyaman Emek ve Demokrasi Platformundan açıklama geldi. Yapılan basın açıklamasında Eğitim Sen Şube Başkanı Hediye Kılınç, İnsan Hakları Derneği Başkanı Osman Süzen ve birçok sendika üyesi katıldı.
Basına ve kamuoyuna.
Platform adına konuşan Adıyaman Pir Sultan Abdal Derneği Başkanı Mahmut Yapıcı, senelerdir yaşanan savaşın bedelini ekonomik ve demokratik hakları kısıtlanarak en ağır biçimde ödeyen bu toplumun vicdanı olan biz barışseverler olarak yeter artık, barış hemen şimdi diyoruz.
Yoğunlaşan çatışmalı ortamın sonucunda artan ölümler, bu ülkenin barış ve kardeşliğini savunan biz barışseverleri ve insan hakları savunucularını derin bir üzüntüye boğmakta ve geleceğe ilişkin kaygılarımızın artmasına sebep olmaktadır. Yaşanan çatışmalarda yaşamlarının baharında hayatlarını kaybeden bu ülkenin gençlerinin ailelerine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Ülkemizin gündemini birkaç yıldır meşgul eden, adı sık sık değiştirilen demokratik açılım gelinen noktada yerini topyekün şiddet ve imha siyasetlerine terk etmiş bulunmaktadır. Ülkemizde özellikle iktidar partisi çözüm üretme yeteneğini tamamen yitirmiş, liderleri ve diğer sözcüleri aracılığıyla seksen yıllık inkar ve imha yöntemlerini tekrarlama ve başta Kürt sorunu olmak üzere ülkenin tüm sorunlarında klasik inkar yöntemini uygulamakta ısrar etmektedir. Diğer siyasi yapıların dili ise uygulanan siyasetin şiddet doz, e, dozajını ve az ve yetersiz bulmakla daha çok kan ve daha çok şiddet talep etmektedirler. Bugüne kadar otuz bine aşkın insanımızın yaşamına mal olan, binlerce faili meçhul cinayete sebebiyet veren, ülkenin doğusunda her gün yeni bir toplu mezarın bulunduğu koşullar hükümetlerin yıllardır soruna savaş politikaları ve şiddet merkezli çözüm dayatmasının sonucunda ortaya çıkmıştır. Sorunu sürekli olarak askere havale eden siyasi, sosyal, ekonomik, kültürel, tarihsel boyutları görmezden gelen Kürt sorunun demokratik barışçıl yöntemlerle senelerdir yaşanan savaşın bedelini ekonomik ve demokratik hakları kısıtlanarak en ağır biçimde ödeyen Bu toplumun vicdanı olan biz barışseverler yeter artık, barış hemen şimdi diyoruz. Barış ve bir arada yaşama taleplerini dile getiren demokratik güçlere yönelik baskı, gözaltı ve tutuklamalara son verilmelidir. Çatışmalı ortam sona erdirilmeli, silahlar susmalı, yıllardır akan kanın durması için insani bir talep olan artık kimse ölmesin çağrıları yanıtsız kalmamalıdır. Emek ve Demokrasi Platformu. Hepinize teşekkür ediyoruz.